Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlarım. Bu akşam sizler için deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Aklınızdaki kişilerin niyeti nedir diye sorumuzu yönelteceğiz. Neye niyet, neye kısmet, sizinle ilgili amaçları neler? Ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, bu ilişkiyi ya da aranızdaki iletişimi nereye vardırmaya çalışıyorlar? Bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlarım, hemen size objelerimi göstereyim. Objelere göre destelerimi oluşturacağım kartlarımla birazdan. Bakın bu karakterleri hatırlayacaksınız. Şimşek McQueen diye bir çizgi film vardı. Oğlumla hep izlerdik biz onu. Oradaki karakterlerden biri hangisi bilmiyorum. Şöyle fıstık yeşili minnoş bir araba. Kaşlarını çatmış böyle bakıyor. Bu birinci destem olacak. Arkadaşlarım bu turuncu arabada ikinci destem olacak. Hangisini ruhunuza yakın hissediyorsanız, hangisine çekiliyorsanız onlardan birini seçin. Şu minnoş arabalardan birini şöyle bir tık daha indireyim. Tamam. Süper. Arkadaşlarım desteleri oluşturduktan sonra yine e, oradaki hani destelerin enerjisine göre de tabii ki seçim yapabilirsiniz. Şimdi İkiz Alev Yolculuğu tarot destemi kullanmak istiyorum. Arkadaşlar kolektifin hayrına ve şifasına sizler için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum şimdiden. Niyete dahil olmak e, ve tabii ki her zaman belirttiğim gibi alma verme dengesini korumak, emeklerimizin bir şekilde karşılığını vermek adına abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir de yine ufak bilgilendirmemi de yapayım. Arkadaşlarım tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Bunlarla ilgili açıklama kısmında özellikle WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ya da aynı isimde tarot sayfam var. Tarot Yıldızı Mira. Oradan da hem gönderileri incelersiniz hem de D M'den yine bana yazıp randevu talep edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bilgilendirmeleri yaptık. Şimdi konsantre olalım. Niyet nedir? Nedir niyet? Aklınızdaki kişiler, neyi niyetliyorsunuz? Amacınız nedir? Arkadaşlar tabii ki neyi niyetliyorlar ve bununla ilgili nasıl bir adım atabilirler? Onu da tabii ki soracağız. Çünkü adım da önemli. Yani niyet ediyor ediyor da bununla ilgili nasıl bir eylem gerçekleştirir? Bunu da bilmemiz önemli. Peki, haydi bakalım.
Niyetiniz ne bakalım? Aklınızdaki kişiler. üç üç aldım değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bundan almak istedim. Şu Yüzüklerin Efendisi destesinden almak istedim. Bu desteği bugün çok çekildim. Alice destesinden alalım. Arkadaşlar ikişer tane, özellikle bilinç altındaki sözcükleri, o konuşmaları duymak için Berces Tarot destesinden yine iki tane kart alacağım. Ve arkadaşlar Rumi mesajını özellikle sizler için çekeceğim şimdi. Rumi ne diyor size? Hem karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin niyetiyle ilgili, hem de aranızdaki ilişkiyle veya iletişimle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor? Peki son olarak Tarot Yıldızı Mira Rum kartlarından da alalım. Eylemi ne olur diyelim arkadaşlarım. Evet, destelerimi oluşturdum. Arkadaşlar, yeşil arabamız ve turuncu arabamız. Bu, bakıyorum şu an mesela kameradan sarı gibi görünüyor ama aslında fıstık yeşili. Böyle mini minnoş, e, hani misket limonları mı denir? Onların yeşilinden var. Bu da gördüğünüz üzere turuncu. Durdurup seçim de yapabilirsiniz dostlarım. Bununla başlayacağım. Sen gel bakalım kenara. İkinci deste. Haydi arkadaşlar. Kolektifin şifasına olsun. Birinci deste şu minnoş fıstık yeşili arabayı seçmiş olan sevgili dostlarım. Niyeti nedir bu kişinin sizinle ilgili?
Şöyle yapalım. Evet, kartlar böyle biraz daha aynen altlı üstlü boyları eşit olsun. Şunu da şöyle alalım. Arkadaşlarım bir kere bu insan sizi çok düşünüyor. Çok düşünüyor. Sizinle ilgili bazı takıntıları var. Yani kafasında e, değiştiremediği bir durum var. Bu biraz tutkuyla ilgili de olabilir. Yani aranızda çok yüksek bir tutkusal çekim varsa bu insan bundan kopamıyor gibi. Zaten pek çok yerde bakın. Mesela şurada bir şehvetten bahsediyor. Şurada yine şeytan kartıyla beraber bir tutku, bir cinsellik, bir e, bu konuyla ilgili saplantı ve buradaki bilinçaltı konuşturma kartında da sana dokunabilir miyim demiş. Yani fazlasıyla size olan tutkusu yüksek olan ve bundan kopamayan, bunu bir türlü sonlandıramayan bir kişi. Şimdi sizinle ilgili ne, niyeti nedir? Bir kere niyetinde ne olduğunu e, ufak ufak anladık. Yani burada sizinle ilgili gerçekleştirememiş olduğu arzuları varsa bunları gerçekleştirmeyi çok istiyor. Bu konuyla ilgili düşünceleri, kafasında e, belki de hayalleri ve bunu tamamlamakla ilgili. Yani bir araya gelelim, işte sana dokunayım, seninle bir şeyler yaşayayım ya da arkadaşlar bunları yaşadıysanız, paylaştıysanız belki de bu konuyla ilgili bunun devamlılığını sağlamak. Yani e, bir şeyler yaşadık, paylaştık e, ve ben burada paylaştığımız şeylerin e, devamlılığını istiyorum. Bir şekilde senden aklımı alamıyorum, seninle yaşadıklarımı unutamıyorum gibi bir düşünceye sahip. Şimdi burada konuya çok fazla böyle tensel, biraz yüzeysel girmiş olabilirim ama bu insan duygularında ve düşüncelerinde sizinle ilgili olan o güçlü arzudan bahsettiği için ben de size bunu dile getirmek durumunda hissettim. Arkadaşlarım bu insan hep diyor ki bir yaşanmışlık yani olsun aramızda. Bakın bir kısmınız için bazı şeyler yarım kalmış veya hayallerinizi gerçekleştirememiş olabilirsiniz. Onun niyeti ve amacı bu. Bir şeyleri gerçekleştirmek istiyorum ya da yarım kalan bazı isteklerim var. Bunları e, tekrar belki de gündeme getirmek ya da gerçekliğe dökmek istiyorum diyor.
Arkadaşlarım şunu söyleyeceğim, yani bu insanla ilgili bilmeniz gereken en önemli e, konulardan biri, bakın Rumi diyor ki kılıçların dörtlüsü ilahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Şimdi kendi içinize dönmüş ve konuyu siz de e, biraz daha psikolojik, belki biraz daha kendi bilinçaltınızı keşfetmeye odaklı irdeliyor olabilirsiniz diyeceğim ama karşı tarafta öyle. Yani sizinle ilgili hislerini, içgüdülerini, bakın çok içgüdüsel hareket eden, size çok içgüdüsel çekilen bir yapısı var bu kişinin. Ve bununla ilgili arkadaşlarım şunu söylüyor. Ee, seninle ilgili benim de dualarım var. Yani siz nasıl ki dua ediyorsunuz ya da bu insanla ilgili bir şeyleri keşfetmeye, ruhsal bir arayışla, bir farkındalıkla belki bu ilişkiyi analiz etmeye çalışıyorsunuz. Karşı tarafta aynı şeyi yaşadığını, aynı şeyi hissettiğini söylüyor. Bir tamamlanma istiyor arkadaşlarım. Bakın burada dediğim gibi sizinle ilgili belki fiziksel gibi görünebilir. İlk etapta arzulardan, hayallerin gerçekleştirme, gerçekleştirilmesinden bahsetse de bu insanın sizinle ilgili tamamlamak istediği şey aslında bilinç altındaki bir şekilde başarı içgüdüsü. Yani e, sanki şunu yaparsam, işte seninle ilgili şu hayalimi gerçekleştirirsem ben kendimi de oldukça yüksek bir enerjide hissedeceğim diyor. Arkadaşlarım bu insan kendi hayatında sanki şartlara çok fazla boyun eğmiş birisi. Yani biraz daha duygularının peşinden gitmektense e, belki de onu çevreleyen şartlarla ilgili adımlar atmış olan bir kişi. O yüzden sizinle ilgili duygularının ve içgüdülerinin peşinden gitmeyi de çok istiyor. Yani ben şartlara boyun eğmek değil, belki biraz da kendi isteklerime boyun eğmek ya da kendi isteklerimin arkasından gitmek istiyorum gibi bir niyete sahip. Burada aranızda e, şu an kendi mevcut hayatındaki durum nedir diye eğer sorarsak, e, sanki aranızdaki durumu bir eşitlemek ya da kendisini size denk hissetmek için bazı adımlar atmak var. Mesela eğer maddi anlamda kendini yetersiz hissediyorsa belki bu yeterliliği sağlamaya çalışıyor. Sana geldiğim zaman kendimi senin için güçlü hissetmek istiyorum. Senin gözünde başarılı bir insan olmak istiyorum gibi.
Arkadaşlar bu kişi size ne adım atar dediğimde de bunu, bu kişinin adım atması bir kere biraz zaman alabilir. Ee, burada dediğim gibi çünkü bazı süreçler var. Sizinle ilgili istekleri, hayalleri var ve çok fazla aklındasınız ama şuradaki başarıyı elde edebilmek için kendini gerçek anlamda bir e, denklik, yani sizinle denk hale getirmesi gerekiyor ya da bu dengeleri kurabilmesi gerekiyor. Aranızdaki durumu değiştirmekten bahsediyor. Yani kendi hayatındaki bir şeyleri belki sonlandırmak ya da netleştirmek, sonra size bazı adımlar atmak. O yüzden bir süre gelgitli olabilir bu kişi. Ee, bir süre daha sezgisel, daha ruhani, daha içe dönük. Ve bu süreçte sizin de aynı sanki duygusal enerjide olacağınızı görüyorum dostlar. Arkadaşlar bu kişinin sizinle ilgili niyeti böyle. Yani e, yaşanmamışlıklar var, e, sizinle ilgili duyguları var, tutkuları var. Bunları, bu hayalleri gerçekleştirmek istiyor. Bunun için kendini daha güçlü hissetmek istiyor. Bazı şeyleri gerçeğe dökmek istiyor. Yani e, ikiniz için hayal olan durumlar varsa onları netleştirmek ve bunun için biraz da zaman, kendine zaman vermek istiyor. Ama eninde sonunda dediğim gibi size bir adım atmak niyetinde sadece bu insan e, şu an içinde bulunduğu gelgitli durumu kontrol etmek ve e, durumu değiştirip dönüştürmek niyetinde. Arkadaşlarım şifa olsun. İlk destenin enerjisi böyle geldi. Sizinle ilgili niyeti. Burada çok şey göremedim açıkçası. Yani somut adımlar atmak, işte seninle ilgili bir çabaya gireceğim, sana bir teklifte bulunacağım, işte seninle ilgili farkındalığımı yükselteceğim vesaire demedi. Bu insan sadece kendini güçlendirip güçlendirdikten sonra da adımlar atmayı, belki de sizin için en doğru şartlarda bir takım adımlar atmayı istiyor. Bu da daha çok dediğim gibi duygularını ve tutkularını yaşamak adına bir adım olacak. Birinci deste. Aldık, kabul ettik, şifa olsun. Ee, sizin için en hayırlısı neyse o gerçekleşsin. Aklındaki kişinin niyetini görmüş oldun. Duygularını, düşüncelerini görmüş oldun. Abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Birinci deste şifa olsun. Haydi bakalım ikinci desteğe geçelim. Arabalar da minnoş minnoş kayıyor. İkinci deste. Şu turuncu arabayı seçmiş olan sevgili dostlarım. Haydi bakalım. Niyetler neler, ne niyette bu kişi? Şunu şöyle koymuştuk.
Şimdi arkadaşlarım öncelikle şunu söyleyeceğim. İkinci destede aklınızdaki kişi e, aranızdaki devam eden durumla ilgili görmüyor. Yani gerçekleri görmüyor. Doğru muhakemeler yapamıyor. E, burada aranızdaki durumla ilgili zaten son derece ketum davranan, kendisini gizleyen, kendisini saklayan ve e, sizinle ilgili de aslında çok fazla belki bilgi edinemeyen ya da sizin duygularınız veya düşüncelerinizle ilgili de emin olamayan bir kişi bu. Ama e, şunu söyleyeceğim, burada sizden emin olamaması ya da sizi de net olarak çözememesinin bir sebebi de kendisinin bu kadar zihin çalıştırması ya da e, sizin e, düşüncelerinize, duygularınıza kapalı olması. Yani mevcut durumumuzu devam ettirelim. Bir şekilde devam eden durumla ilgili ben evet muhakemelerimi yapıyorum ee, ve netlik kazanmaya, gerçekleri görmeye çalışıyorum diyor. Ama bu insan arkadaşlarım gerçekliği görmüyor hiçbir şekilde ve bunun farkında değil. Yani ona göre stabil bir şekilde aranızda devam eden, bakın devam eden durum dediğim mesela ayrısınızdır, ayrılığın devam etmesi. Ya da e, arkadaşlarım belirsiz bir ilişki içerisindesinizdir, o belirsizliğin devam etmesi. İşte gel gittidir mesela ilişkiniz. Bunların devam etmesi, bu insan yaşadığınız durumla ilgili gerçekleri görmek istiyor ama göremiyor. Bir netleşme yok. Arkadaşlar burada küsseniz, ayrıysanız bu kişi tekrar bir iletişim ya da bir ilişki başlatmak da isteğinde aslında. Ee, bunun için belki biraz daha cesaret bulmak istiyor. Bu cesareti bulmak adına da yine dediğim gibi durumunuzu kendince analiz ediyor. Ama yine farkında olmadan, yani doğru analizler yapmadan bu başlangıcı nasıl yapacağını, e, bu başlangıcı ilişkinin ya da iletişimin hangi yerinden yakalayıp da gerçekleştireceğini bir türlü bilmiyor. O yüzden belki de mesela sessizseniz sessizlik devam ediyor. Adım atmıyorsa adımlarını atmamaya devam ediyor. Bilmiyor çünkü.
Doğru analiz edemediği için e, bu insan doğru adımlarda atamıyor. Yani niyeti nedir diye bir soru sorduk değil mi burada? Bu insan zaten e, aslında tam olarak kendi niyetinin de farkında değil. Neden? Çünkü niyetini biraz da sizin duygu ve düşüncelerinize bağlamış. Atacağım adımları bilmeden önce seninle ilgili durumu netleştirmek istiyorum. Senin benimle ilgili ne hissettiğini görmek istiyorum. Aramızdaki yakınlığı var mı yok mu bunu keşfetmek istiyorum diyor. Arkadaşlar birinci desteği açıkça söyleyeyim çok rahat okudum. Yani çok rahat bir şekilde böyle niyeti belliydi karşı tarafın. Ama ikinci deste o kadar karmaşık düşünce yapısına sahip biri ki, yani niyeti net olarak şudur diyebildiğim bir kişi olarak göremedim. Aklınızdaki kişiler çok karmaşık, biraz psikolojik olarak bana gelgitli, kendi içlerinde sakladıkları, hatta kendi bilinçaltlarına çok fazla ittikleri meseleler olduğunu görüyorum. Arkadaşlar bu oldukça yorucu bir enerji. Yani hem sizi yorduğunu hissettim burada. Bu insanın gelgitlerinin veya hani akıl çalıştırıyorum, mantık çalıştırıyorum dediği halde aslında çok mantıksız veya e, davranışa döküldüğünde tutarsız şeyler yaptığını görüyorum. Sizi çok fazla yormuş olan şey beni okumada bile çok yordu. Yani niyetini çözemiyorum bu insanın. Ama e, tek şunu söyleyebilirim. Burada bu kişi niyetiyle ilgili durumu biraz size de bağlamış. Yani sanki böyle hani stratejik ilerlemek, satranç oynar gibi. Sen şu adımı attın, ben bu adımı atarım. Benim seninle ilgili niyetim, sen ne yapıyorsan ben de aynı hamleleri yaparım gibi bir durum. Arkadaşlar bu kişi e, şunu söyleyeyim, yani derinlerde sizden koptuğunda ya da e, hani sizinle durumunu devam ettiremediğinde, iletişimi devam ettiremediğinde ya da aranızdaki o enerjiyi hissedemediğinde kendini çok eksik hisseden, yarım hisseden bir yapısı var. E, ve buna rağmen, yani burada sizin yokluğunuzda sıkıntılı hissetmesine rağmen geçmiş blokajları yüzünden bu insan yine de aranızdaki ilişkiyi ve iletişimi sabote ediyor. Güçlü hissetmek istiyor. Yani sizin karşınızda kendisini güçlü hissetmek istiyor. Yaşadıklarınız, sizin yaşadıklarınız belki de çok olumsuzdu ve bu insan kendini size karşı güçsüz ve olumsuz hissetti geçmişte. Bunun tekrar olmasını istemiyor ya da kendi ilişki geçmişiyle ilgili sıkıntılar tekrar yaşansın istemediği için bir şekilde sizinle ilgili niyeti atacağı adımlarda sanki daha güçlü bir şekilde karşınıza çıkmak.
Arkadaşlar bu kişi şöyle söyleyeyim, ilerleyen bir süreçte sizinle ilgili bir gelme isteğinde olduğunu söylüyor. Yani buradaki eylem, ben dağları denizleri aşacağım ee, ve bir şekilde kafamda ne kadar karışıklıklar olsa da, ne kadar hiçbir şeyi fark edemiyor olsam da sana geleceğim diyor. E, çünkü bu insan dediğim gibi ruhsal anlamda size karşı bir çekim duyuyor. Kendini eksik hissediyor bazı noktalarda. Belki de sizinle yarattığı bir karma var ve onu tamamlama gibi bir içgüdü ya da bir enerji diyeyim. Bununla ilgili bir adım atacak olarak görünüyor. Çünkü bu insanın kendisiyle ilgili de gerçekleri görmesi lazım. Size de bazı gerçekleri göstermesi veya anlatması gerekiyor. O yüzden burada arkadaşlarım bu insanın size bir eylemi, hatta dediğim gibi bir gelişi var. Yanınıza gelmesi söz konusu olarak görünüyor. Arkadaşlarım çok karmaşık bir ikinci deste. Ee, ama yine de buradaki mesajların, buradaki bu karmaşık <laughs> düşünce yapısına sahip aklınızdaki kişilerin mesajlarının nokta atışı size geldiğini de hissediyorum. Ee, yani zaten diyorum ya, bu insan o kadar her şeyi farkında olmadan bilinçaltı etkenlerle yapıyor ki sizi de alt üst etmiş. Sizi de çok karmaşık bir hale getirmiş olarak hissettim. Ama bir şeyler netleşecek. Yani hem sizin kafanızdaki durum netleşecek onunla ilgili, hem de kendisi bunları netleştirmek istiyor. Yani yapamıyor. Bu şekilde kalmasını istemiyor. O da kendini <clears throat> pardon. O da kendini çok rahatsız hissediyor sevgili dostlarım. Bir eylem gelecek. Çok uzun bir zaman olacağını zannetmiyorum bu eylemin gelmesinin. Çünkü bir sıkışmışlık, karmik bir e, bu insanın rahatsızlığı, bir döngüsü şu an söz konusu. O yüzden bu eylemi de daha kısa bir sürede gerçekleştirebilir. Arkadaşlarım aldık, kabul ettik. İkinci destede böyle geldi. Niyetini e, tam olarak çözemediğimiz <laughs> ama bir şekilde ucundan kıyısından yakalayıp en azından eylemini anladığımız bu kişi de böyle geldi. Şifa olsun. İnşallah en hayırlısı gerçekleşsin sizler için. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız da arkadaşlarım şimdiden teşekkür ediyorum. Çok seviyorum sizleri. Siz de kendinizi sevin. Sizin için en hayırlısı, en güzeli neyse onu yaşayın lütfen. Öpüyorum.